Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlerle geçen gün e, yeni konumuzda Public Buildings, kamu binaları konusunda zaman zarflarını öğrenmiştik arkadaşlar. Frequency adverbs, yani sıklık zarfları. Bir eylemin yapılma sıklığını ifade ederken kullandığımız sıklık zarfları arkadaşlar. Ne sıklıkta yaparız? Mesela always, her gün yaptım. Biz ne yapıyoruz? Her gün kahvaltı yapıyoruz. Usually, genellikle yaptığımız işlerde. Often, sık sık yaptıklarımız. Sometimes, bazen, arada sırada. Rarely, seldom ise nadiren. Evet, ikisini de görebiliriz arkadaşlar. Never ise asla, yani hiç yapmadığımız işlerde kullanıyoruz. Bir de bunun yanına şunu ekleyebiliriz. Hardly ever'ı görebilirsiniz bazı yerlerde. Bu da neredeyse hiç. Neredeyse hiç. Evet. Peki bunlarla ilgili sorularımıza devam edelim o zaman arkadaşlar. Çalışkan kitabımız otuz yedinci testimizden başlıyoruz. otuz yedinci. Evet, birinci sorumuz. Önce bir burada parçamız var, okuyalım. My name is Jack. Benim adım Jack. I am a student at North Hill School. Ben North Hill okulunda bir öğrenciyim demiş. My school starts at half past eight in the morning. Sabah kaçta başlar benim okulum? sekiz buçukta. And it finishes at half past two in the afternoon. Yani sabah sekiz buçukta başlar ve öğleden sonra iki buçukta biter okulum. I usually go to the big library. Genellikle büyük kütüphaneye giderim. Çünkü there are, because demiş. There are lots of fantastic books. Çünkü çok fazla fantastik kitap var. I go swimming with my with friends on Monday and Thursday. Ee, pazartesi ve perşembe günleri arkadaşlarımla yüzmeye giderim. Tabii ne zamanmış arkadaşlar? Bakın öğleden sonra. Pazartesi ve salı, perşembe günü öğleden sonra arkadaşlarımla yüzmeye giderim dedi. Actually, genellikle I like it more than team sports. Ben e, ne yaparım arkadaşlar? Takım sporlarını severim. Takım sporlarından daha çok severim. In the evening, akşamları I often spend time with my books. Ben akşamları e, kitaplarıma zaman geçiririm. I also like computer games. E, bilgisayar oyunlarını da ayrıca severim ama I can play them only at weekends. Sadece hafta sonları oynayabilirim. Neden arkadaşlar? Because of the time problem. Zaman probleminden dolayı, yani hafta içi okul olduğu için, başka işleri olduğundan dolayı zaman ayıramadığı için ancak hafta sonu oynayabilirim demiş bilgisayar oyunlarını. Peki. Birinci sorumuz: Which one is true about Jack? Jack, Jack hakkında hangisi doğrudur? He goes swimming with his friends twice a week. Haftada iki gün arkadaşlarıyla yüzmeye mi gider? Evet, bundan eminiz artık. İki gün öğleden sonra arkadaşları ile, bakın with friends demiş, yüzmeye gider.
E, cevabımız bu olabilir. He doesn't like computer games. Bilgisayar oyunlarını sevmez mi? Sever ama hafta sonları oynamaya vakti oluyor. Jack's school starts at eight o'clock. Okul sekizde mi başlar? Hayır arkadaşlar, sekiz buçuk demişti. Yanlış. He usually does team sports in the evenings. E, genellikle akşamları takım sporları, genellikle akşamları takım sporu yapar. Hayır. Yani bizim cevabımız Adana. İkinci sorumuza geldiğimizde blah blah because he is very busy. Nok, e, nokta nokta çünkü demiş. O çok yoğun. Jack doesn't play computer games on weekdays. E, Jack hafta içi günleri bilgisayar oynamaz çünkü o çok yoğun. Doğru mu? Evet, bu doğru bir cümle. Jack always plays football with his friends. Arkadaşlarıyla daima futbol oynar. Bundan bahsetmedi arkadaşlar. Yanlış. His friends never go swimming with Jack. Arkadaşları asla Jack'le yüzmeye gitmez demiş. Yanlış. Jack usually goes to library to find some interesting magazines about science. Fenle, bilimle ilgili ilginç dergiler bulmak için mi giderdi? Hayır, neyle ilgili kitaplar için gidiyor arkadaşlar? Bakın, fantastic books'lar için, fantastik kitaplar için gidiyor kütüphaneye. Bu da yanlış. O zaman bizim doğru seçeneğimiz A şıkkı. Arkadaşlar hafta içi bilgisayar oyunu oynayamaz. Çünkü çok yoğun. Evet. Hemen üçüncü sorumuza geldik. Peki. üç, dört ve beşinci sorumuzu buna bu tabloya göre yapacağız arkadaşlar. Bookshop time, kitap dükkanı saati demiş. Hangi günlerde Amanda, Cindy, Nina ve Lina, bakın burada haftanın yedi günü var. Hangi günlerde kütüphaneye gittiklerini göstermiş. How often does Cindy go to the bookshop? Cindy ne sıklıkla kütüphane, e, kitapçıya gider? Bakalım. Cindy hiç gitmiyor. Once a week yanlış. Haftada bir kez yanlış. Yani once bir kez demek. He usually goes to bookshop. Genellikle kütüphaneye gider. Yanlış. He never goes to bookshop. Asla kütüphaneye gitmez. She never. Ve always daima gider demiş. Bunlar yanlış. O asla kitapçıya gitmez. Evet, cevabımız Ceyhan. Cindy asla kütüphaneye gitmez. Dördüncü sorumuzda I always spend time at the bookshop. Ben daima e, kitapçıdayım. Ben kimim demiş. Daima kitapçıda olan kimdir? Baktık, direkt Amanda diyebiliriz. Evet, which one is true? Beşinci sorumuz. Hangisi doğrudur? Nina usually goes to bookshop. Nina genellikle e, kitapçıya gider. Bakıyoruz. Evet, genellikle gider. Doğru. Lina is always at the bookshop. Lina daima kitapçıda mı? Bakın sadece iki gün gitmiş. Bu yanlış bir cevap. Amanda goes to the bookshop twice a week. Twice iki. Once bir kezdi. Pardon, şurada eğer iki dediysem arkadaşlar. Once bir kez, twice iki kez. Evet, Amanda goes to bookshop twice a week. Amanda e, kitapçıya haftada iki kere mi gider? Hayır, her gün gidiyor. Bu da yanlış. Cindy works at the shop. E, Cindy kitapçıda çalışır mı? Tabii ki bundan bahsetmedi. Bizim doğru cevabımız Adana.
Evet, e, videomuzun süresi burada doldu arkadaşlar. Bir sonraki çözümümüzde yine altıncı sorudan devam edeceğiz. Diğer videomuzda. Şimdilik burada kalalım. Hoşça kalın.